Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere internetsiz oynayabileceğiniz eğlenceli oyunları göstereceğim. İyi seyirler. Öncelikle ilk oyunumuz Sniper Mission, internetsiz olarak oynayabileceğiniz, düşük poligrafikleri ve tarzı ile birinci şahıs F P S keskin nişancı oyunu olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci oyunumuz
Door Kickers, SWAT takımı olarak suçluların üslerini kurduğu noktaları temizlediğiniz oyunda, toplamda beş senaryo ve her senaryoda da on iki adet bölüm bulunuyor. Her atladığınız görevde karşınıza çıkan suçluların gücü artarken haritanın da zorluğu aynı ölçüde artıyor. Bölümler de kendi içinde dörde ayrılmış: rehine kurtarma, düşmanları temizleme, bomba imha etme ve tutuklama. Üçüncü oyunumuz Smoshi Road Wanted iki. Araba sürme, kaçış ve zamana karşı oyunları seviyorsanız, Smoshi Road Wanted iki tam size göre. Güzel açık dünyası ile oyun, altmıştan fazla araç ve karakter bizlere sunuyor. Gizli konumlarla karşılaşma şansınızın olduğu rastgele oluşturulmuş dünyalar ve birçok harika görev ile oyunu ister internetsiz, isterseniz de çevrimiçi internetli bir şekilde oynayabilirsiniz. Dördüncü Starlit Kart Racing.
oyunumuz
Rockhead Games tarafından geliştirilen Starlit Kart Racing her iki platformda ücretsiz oynanabilen güzel bir oyun. Oyunda kahramanlar ve kötüler arasındaki akıllara durgunluk veren yarışlardaki yerimizi alıyoruz. Çamur, yağmur ve hatta gece yarışlarına katılabildiğiniz oyunda, birçok heyecan verici parkur bulunuyor. Oyunu ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz.
Beşinci oyunumuz
Velocity Rush, parkurlardan ilham alarak hareketler gerçekleştirebileceğiniz ve çeşitli yeteneklerle düşmanlarla savaşabileceğiniz ücretsiz, birinci şahıs bakış açılı güzel bir parkur oyunu. Oyunda, atlama, tırmanma, kayma, duvarda koşma gibi çeşitli parkur hareketleri ve çok daha fazlasını yapabiliyorsunuz. Ayrıca farklı düşman çeşidi de bulunuyor.
oyunda yedi
İnternetsiz ve parkur oyunlarını seviyorsanız Velocity Rush tam size göre. Altıncı oyun Grim Face Clown, birinci şahıs bakış açısıyla oynayacağımız bu korku oyunun hikayesi, yani kısaca Grim Face Clown klasik gizlenme ve gizleme oyununa sahip rekabetçi bir macera oyunu. Oyunda, saklanan ve yakalayıcı olmak üzere seçebileceğiniz iki rol bulunuyor.
Yakalayıcının
görevi, tüm saklananları yakalamak. Saklanan ise, takım çalışması ile yakalayıcılardan kaçınmak ve görevleri tamamlayıp, kaçış kapından kaçmak.
Kay yedinci oyunumuz.
Rise of Steel çeşitli mekanik robotları kontrol edebildiğiniz oyunda hem araç hem de robot olarak oynayabiliyorsunuz. İnsanlar daha önce görülmemiş bir metal türünden araçlar yaptı ve bu araçlar artık kendi kararlarını verebiliyor.
Büyük bir şehirde ne yapacak?
Yapacağınız size kalmış. İster insanların müttefiki, isterseniz de düşmanları olarak oynayabilirsiniz. Üç boyutlu açık bir dünya sizleri bekliyor. Sekizinci oyun Racing Experience, gerçekçi sürüş fiziği ve çarpıcı araba detaylıları ile size benzersiz bir oyun deneyimi sunuyor. Süper arabaları ve S U V'ları sürme, drift yapma, drag yarışı yapma, büyük bir harita üzerinde serbest gezinme ve hatta otoyol asfaltında yüksek hızda trafik arabalarını sollama imkanınız oyunda bulunuyor. Çok çeşitli arabalar ve özelleştirmelerle tarzınızı gösteren sürüşü oluşturun. Oyunu ücretsiz bir şekilde her iki platformda da indirip oynayabilirsiniz. Dokuzuncu oyun War Strike İnternetsiz olarak oynamanıza imkan sağlayan War Strike, F P S ve savaş oyunu severlerin mutlaka denemesi gereken bir yapım. Oyunda çevrim dışı çeşitleri harika görevleri tamamlamanız gerekiyor. Silahlarınızı da özelleştirebildiğiniz oyunda, birçok savaş senaryosu bulunuyor. Hızlı aksiyon yapısı, internetsiz olması ve çeşitli görevleri ile War Strike öne çıkan bir yapım. Listemizin son sırasında gemi savaşı sevenlere gelsin. The Pirate, gündüz ve gece döngüsü ve hava durumu sistemi ile her mobil oyuncuya unutulmaz bir deneyim sunuyor. Oyunda Karayip Denizi'ni keşfedip, şehirleri fethedecek, ticaret yapacak, hazineleri ve gizli yerleri arayacaksınız. Dinamik gündüz ve gece döngüsünün ve hava sisteminin ücretsiz bir şekilde keyfini çıkarın. Arkadaşlar video bitti ve yumuşak G,
M G U S M I.
Lütfen destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.